Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Bakan Çavuşoğlu, Suriye'de kalıcı barış için bu görüşme şart. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Letonya Dışişleri Bakanı Edgars Rinkevics ile düzenlediği ortak basın toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Çavuşoğlu, barıştırma değil de uzlaştırma kelimesini kullandım. Sadece Suriye değil Türkiye için de bu işi kızıştırmak isteyenler sözlerimizi çarpıttı. Bayrağımıza el uzatanların eli kırılır, ifadelerini kullandı. Bakan Çavuşoğlu'nun konuşmasından satır başları şöyle: Suriye'nin sınır ve toprak bütünlüğünü önemsiyoruz. Suriye'de kalıcı çözüm siyasi çözümdür, rejim ile muhalefetin anlaşması gerekiyor. İlk defa rejim ile muhalefeti biz bir araya getirmiyoruz ki, Suriye'de kalıcı bir istikrar için bu görüşmenin şart olduğunu dile getiriyoruz. Türk bayrağını ateşe veren Suriyeli muhalifler ile ilgili olarak açıklamalarda bulunun Çavuşoğlu, bayrağımıza el uzatanların elini kırarız, gerekli tutuklamalar da yapılıyor, bu teröristlerin DAEŞ kalıntılarının tamamen bu ülkeden temizlenmesi gerekiyor, bu güvenliğin tesis edilmesi için Suriye'nin istikrarı önemli dedi.